Dönem sonu faaliyet haftası kapsamında Pendik Nuri Demirağ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından düzenlenen Şenlik ve Kariyer Günleri etkinliğindeyiz. Sergilerle birlikte kariyer günleri düzenleniyor ve sektör temsilcileri ile buluşma gerçekleştiriliyor.
Şu şekilde akıllı kontrol cihazları var.
Sonra buradan test, reset diye kontrol ediyorlar.
Evet.
Yani yurt dışında dil eğitimi mi veriyorsunuz?
Yurt dışı için burada dil eğitimlerimizi veriyoruz yabancı öğretmenlerle.
Daha sonrasında işte dokuz milim, yetmiş altı milim, buna belli bir ölçüler vererek.